Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiveos üzerinden Ethereum ve Toncoin'i dual bir şekilde nasıl kazabileceğimizi göstereceğim. Ayarları birlikte yapalım ve biz bu ayarları yaparken hangi sayfadan yardım aldığımızı da göstereceğim size. Hiveos'umuza girdik, worker'ımıza, işçimize girdik. İşçimiz bu şekilde şu an karşınızda gördüğünüz gibi şu an ben dual bir şekilde kazma başlamışım. Görmüş olduğunuz değerler bunlar. Bu değerler çok ince değerler değil. Çünkü 3090'dan şu an çok memnun değilim. 10-15 MH kaybım oldu. Ama 3080'lerden şu an memnunum. Bir sıkıntı yok. Alabileceğim de maksimum dual kazarken hash rate'ler bunlar. En fazla 1800'lere falan çıkıyor. Şimdi buradan overclock değerlerimi görebilirsiniz. Eğer sizlerin de 3080 ve 3090 kartlarınız varsa bunlar LHR olan kartlar değil. Bu ayarlar size yardımcı olabiliyorsa buradan ufak tefek ince yukarı aşağı ayarlarla devam edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde dual mining nasıl yapabileceğimize geçelim. Buradan file sheet'e tıklıyoruz. File sheet'ten tekrar şuradaki file sheet'e tıklayarak yeni bir şablon oluşturacağız. Oluşturacağımız şablonda ana coin'imiz neydi? Ethereum'du. Ethereum'umuzu seçtik. Hemen cüzdanımız zaten oluşmuş bir şekilde duruyor. Burada cüzdanımızı seçtik. Seçtikten sonra hangi havuzda kazmak istiyorsunuz veya hangi havuzda kazıyorsanız onu seçiyorsunuz. Bizim kazmış olduğumuz havuz budur. Buradan Avrupa sunucusunu seçtim. Daha sonra miner seçiyoruz arkadaşlar. LOL miner'ı kullanacağız. Neden LOL miner'ı kullanacağız? Çünkü Ethereum ve Toncoin'i dual aynı anda kazmak istiyorsak bu gerekli. Aynı zamanda da Hiveos'umuzun güncel olması gerekiyor arkadaşlar. 1.43 versiyonu olacak minimum. Hatta versiyonunu şuradan size göstereyim. Burada 1.43 versiyonuyla dual mining geldi. Yani siz bunun daha alt versiyonlarına sahipseniz dual bir şekilde kazamayacaksınız. O yüzden burada last versiyonu seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra burada yapmanız gereken küçük bir ayarımız daha var arkadaşlar. Onu şurayı seçtikten sonra göstereyim. Dual kazacağımız coin neydi? İkinci coin'imiz yani. Toncoin'di. Seçtik. Ton yazdığımızda geldi zaten burada. Daha sonra bunun da wallet'ını buradan seçiyoruz. Oluşturmuş olduğumuz cüzdanı seçtikten sonra hemen yan tarafta dual pool. Hangi pool'da kazacağız Toncoin'i? Ben Ton Pool'da kazıyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Server'ı seçiyorum. Bunu da apply diyorum. Bunu dedikten sonra miner'ın setup miner config'ine tıklayarak burada yapacağımız ayar ikinci seçeceğiniz algoritma Ton Dual. Seçtikten sonra apply diyoruz. Buradaki yapacağımız tüm ayarlar bunlar. Daha sonra create file sheet dediğimizde burası tamam oluyor arkadaşlar. Daha sonra hatta worker'a tıklayıp tekrar sayfayı oraya çevirelim. Bu şekilde gelmiş oluyor. İşte worker'daki işçinize tıklarsınız. Tıkladığınızda da işçinizin sayfasını açtıktan sonra burada file sheet'e tıklarsınız. Buradan oluşturmuş olduğumuz şablon buydu. Ethereum wallet'ımız, Ton wallet'ımız, havuzlarımız ve havuzlarımızın adresleri. Buradan rokete bastığımızda resetlendikten sonra kazıma burada görmüş olduğunuz gibi başlıyor arkadaşlar. Ana sayfaya gelip şu şekilde kartlarımızı kontrol edelim.
Bu şekilde kazmanın şöyle bir sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Kartlar gereğinden çok daha fazla watt kullanıyor. Şurada gösteriyorum. Aynı zamanda kartlar gereğinden çok daha fazla ısınıyor. Normalde biz Ethereum kazarken kartların memorileri kullanılırken Toncoin kazarken kartların işlemcileri kullanılıyor arkadaşlar. Kartların işlemci sıcaklıklarını zaten burada görüyorsunuz. Kartların işlemci sıcaklıkları ısındığı için RAM'leri de haliyle biraz daha ısınıyor. Yani demek istediğim, dual mining'de kartlarınız yorulur. Dual mining'i çok fazla önermiyorum. Karlı. Ben şu an yapıyorum. Yapan çok fazla arkadaş var. Ama şunları söyleyebilirim. Dual mining yaptığınızda kartlarınızın wattları yaklaşık olarak 50 watt ortalama olarak söylüyorum artıyor. Isıları yaklaşık 10'ar derece civarında artıyor. Kartlarınızı yeterince soğutamıyorsanız ve power'ınızda fazladan yer yoksa siz dual'e geçtiğinizde power'ınız sıkıntıya geçebilir. Power'ınızı patlatabilirsiniz, yakabilirsiniz. Kötü durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar olmasın diye power'ınızda fazladan boş yer olduğundan emin olduktan sonra, kartlarınızın da serin ve rahat çalışabildiğinden emin olduktan sonra bu şekilde tüm şartları karşılıyorsanız dual mining'e geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu bir öneri değil, bir yatırım tavsiyesi değil. Ama dual'e geçtiğinizde ne kadar karlı olduğunu şurada 3080'ler ve 3090 örneğinde görüyorsunuz. Ben bu ayarlarımı şurada görmüş olduğunuz ayarları yaparken buradaki göstermiş olduğum hashrate.no sitesinden yardım alıyorum. Burada siteye sahip olduğunuz ekran kartına tıkladığınızda bu ekran kartı hangi coin'i veya hangi coin'leri kazarken en karlı halde olduğunu üstten aşağıya doğru sıralıyor. En karlı şekli Ethereum'a Toncoin'i kazma şekliymiş. Peki ben bunun ayarlarını nasıl yaptım? Aşağıya doğru indiğimizde de Ethereum ve Toncoin'i birlikte bu ayarlarda kazabilirsin. Kartların çok fazla ısınmıyor, serinse, power'ında sıkıntı yoksa biraz daha yükseltebilirsin. Hala sıkıntı yok bende diyorsan biraz daha yükselterek daha hard ayarlara çıkabiliyorsun. Bu sitenin güzel yanı, buradaki görmüş olduğunuz ayarlar sürekli değişken. Neden değişken? Sürekli deneme yanılmalarla en optimum seviyeleri arıyorlar arkadaşlar. Overclock yaparken bu siteden yardım almanız sizin yararınıza olur. Sürekli güncel bir şekilde ayarlar değişiyor burada. Bu siteyi de aşağıya videonun altına link olarak koyarım arkadaşlar. Göstereceğim ayarlar bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız bana destek olmak adına kanalıma abone olabilir, video altına yorum atabilir ve videolara like atabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.